Merhaba arkadaşlar, Gizemli Örgüler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumide arttırma nasıl yapılır, gizli eksiltme nasıl yapılır size onu göstereceğim. İlk önce sihirli halkamızı yapalım arkadaşlar. Sihirli halka videomu daha önce çekmiştim, kanalımda var. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Linkini bırakacağım. 6 tane sık iğne yapıyorum sihirli halkamın içine. Genelde başlangıcımız bu şekilde olur. Sihirli halkamızı kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane sık iğnemiz vardı. 12 tane sık iğne yapacağız bu sırada. Arttırmayı göstereceğim size. Hemen zincir çektiğim yere bakın, önce ben burayı yapayım size bir. Size de diğer tarafı göstereceğim. Biraz büyüteyim. Biraz büyüsün. Nasıl kapama yapıldığını da detaylı bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar ilk videomda, sihirli halka videosunda. Oradan izleyebilirsiniz. Linkini bırakacağım buraya. Bir tane zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar başlayalım, burada arttırmamızı gösterelim. İlk önce bu kısma hemen bakın zinciri çektiğim yer. Buraya 2 tane sık iğne yapacağım bu boşluğa. İpimi doladım. Boşluğun içinden geçirdim arkadaşlar. Tekrar tığımı başına doladım ve ikisinin içinden çıkarttım. Bu sık iğne. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar ipimi çıkarıyorum. Başını doluyorum tığımın ve ikisinin içinden çıkardım. Şimdi arkadaşlar yanındakine geldim. İp tığımı geçirdim. Bakın. İpimi doladım. İçinden geçirdim. Şu şekilde oldu. Ördüm arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı deliğe bakın. Aynı deliğe batıyorum. Şuraya. Bakın aynı delik. Battım. Çıkardım. Doladım ve ikisini çıkardım. Bu arttırma oluyor arkadaşlar. Bakın aynı yerde iki tane sık iğne demek. Arttırma demek. Bu trabzan da olabilirdi. O da arttırma olacak. Aynı yere iki defa batmak, herhangi bir sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan yapmak arttırma oluyor arkadaşlar. Aynı yere iki defa battığınızda arttırma yapmışsınızdır. Tekrar aynı yere iki defa batıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde. Yine batalım. Bakın. Buraya batıyorum ve çıkarıyorum. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın. Aynı birinci deliğe battım. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi çıkarıyorum ve başını doladım. Tekrar çıkardım. Yine yapıyoruz arkadaşlar. Normalde amigurumide bu üçüncü sıramızda bir sık iğne bir arttırma yapılır arkadaşlar. Ben size göstermek için hepsine arttırma yapıyorum şu anda. Altının katları olarak devam eder genelde. Buraya da aynı şeyi yapacağız. Aynı yere iki defa battığımızda arttırma oluyor. İki tane sık iğne yapıyorum, arttırma oluyor arkadaşlar. Şimdi kapamamı yaptım. Bu sırada size eksiltmeyi göstermek istiyorum. Şimdi bir zincirimi çektim. Her zaman yaptığım şey. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane sık iğnemize batalım. Ama durun. Bazen burada da eksiltme yapmamız gerekebiliyor. İlk sırada yapmamız gerekiyor bakın. Bu benim zincir çektiğim yer. Ve bu o başak. Bu benim zincir çektiğim yer. Buradan bu şekilde iki başağı birden almıyorum arkadaşlar. Sadece öndekini alıyorum. Tek tek batıyorum. Ve hemen ipimi böyle dolayıp çıkarmadan yanına geliyorum. Bakın. Yanına geliyorum. Yanında da öndekine batıyorum, alıyorum. İki tane olmuş oldu, gördünüz mü? İlk önce bu ikiyi çıkarıyorum. Bu sonuncusu duracak. Bu iki tanenin içinden tığımın başına doladım ve çıkardım arkadaşlar. İki tane ilmeğim oldu. Hemen sık iğnemizi yaptık. Hemen yanına geçelim. Bir tane sık iğne yapalım. Şimdi daha detaylı göreceksiniz. Şuraya bakın arkadaşlar, bu iki tane başak var. Başak şeklinde, V şeklinde böyle. Gördünüz mü? Bunun ikisinden geçirmiyoruz. Hemen önündekinden. Sadece öndekini aldım. Yanına gidiyorum. Bakın yanında da iki tane başak var. Hemen onun da önündekine batıyorum arkadaşlar. Ve içinden geçirdim ipimi. Bunun içinden de geçiriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir tane sık iğne yapalım. Tekrar gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Öndekine battım. Hemen yandakine battım. Ve ikisinin içinden Çıkarttım arkadaşlar ipimi. Tekrar doluyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bu gizli eksiltme oluyor arkadaşlar bunun ismi. Bakın eksiltmelerimiz belli olmuyor. Çok temiz bir görüntü oluyor. Bu şekilde yapıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğenip ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.